Şimdi e, yani hava, yol şartları çok herhalde uygun değil gibi. Ama yani buna rağmen aslında esas olan yani derslere devam etmektir. Şimdi büyük şehirlerde yaşadığımız için vesaire belki biraz daha müsamahakar olmakta fayda var. Özellikle hanım dinleyiciler için. Yani bugün e, saatte geçti. Bu e, şu enva-ı tasnif kısmına kadar okuyayım. Ondan sonra o hadis literatürü diyebileceğimiz, yani onlar üzerine ayrıca konuşalım. Ee, yani talebe bir derse devam ediyorsa, yani ne olursa olsun, ister vize olsun, ister final olsun, ister işte e, yani yağmur yağsın, ister kar yağsın, yani derslere devamlılık esastır. Hoca da öyle, talebe de öyle. Ya bunun üzerinde bir şeyler söyleyeyim vesaire diyordum ama neyse çok vakit de yok. Ben de Mezar Hocam'ın derslerine geldim. Yani sabah namazında Fatih Camisi'ne karşıdan kar üstünde geldim, buz üstünde geldim. Bundan dolayı kazalar da yaptım. Ama tabii yani maslahat mefsedet dengesini kurmak, gözetmek lazım. Yani işte mala zarar orta ölçekli bir aile için o da ciddi sayılacak bir zarardır. Yani onun şeyini yapmak lazım. Ama yani bugün keyfim yok, derse gelmeyeyim. Öbürsü gün bakıyorum şurada ve muhtemelen birçok arkadaşın da burada ismi yok. Yani bu derse gelecek yetmiş üç kişi işini isim yazdırmış. Yani en az burada on on beş kişinin de bu listede ismi yok en az. Bu yetmiş üç arkadaşımız nerede? Yani bakın ilim bazı arkadaşlar, bazı dostlara bir heves gibi gözüküyor. İlimle, ciddi manada ilim talebeliğiyle heveskarlığı birbirine karıştırmayın. İlim uzun soluklu bir yoldur. Bir yolculuktur, bir yürüyüştür. Yani ben öyle bir ay geldim, üç ay geldim gibi olursa olmaz. Bir de bir kitaba başlanmışsa esas olan o kitabın bitirilmesidir. Biz böyle parça parça mesela okuduk bazı kitapları, hiç istifade edemedik. Yani o kitabın müellifinin mantığına göre veya kitap mantığı içerisinde kitabın baştan sona isabetli bir seçim olmasa bile baştan sona başlayıp bitmesi lazım. Abdülfettah Ebu Gudde Hoca'nın hoşuma giden sözlerinden bir tanesi El kitabu la yu'tike ba'dahu hatta takra'ahu kullehu. Yani kitap bütününü okumadıkça sana parçasını vermez, bir kısmını vermez. Yani bir ilmin meselelerini bir bütünlük içerisinde baştan sona bir arada görmek lazım. Bu önemli bir şey. Yani bakıyorum arkadaşlarımız çabuk yoruluyorlar.
Yani çabuk bırakıyorlar. Ben ilim talebeliğini biraz bu erkek, erkek daha doğrusu genç delikanlıların, delikanlıların bu karate kurslarına olan ilgisine benzetiyorum. Onlar böyle bir yerde karate kursu açılır, kung fu kursu. Yani bakarsınız ilk gün yüz kişi var salonda. Yani üç ay çekmez o yirmiye falan iner. Niye? Zannederler ki biz burada iki hareket görürsek kim çıkarsa karşımıza deviririz. Bakarlar ki böyle bir şey değil, çabuk bezip bırakırlar. Yani men sebete nebete, men sabara zafere diye okuyoruz ama herhalde zafira olması lazım. Men vecedde vecede. Şey men cedde vecede. Yani bunu böyle biraz daha uzatıyoruz. Men ced e, men talebe ve cedde vecede ve men qara'al babe ve lecce velece. Yani men talebe ve cedde, kim ciddiyetle isterse, istiyorum, şimdi istiyorum, yarın yok. Yani gerçekten isterse vecede, o zaman ne yapar? Yani bulur, ulaşır. Ve men qara'al babe, kapıyı çaldım, cevap da gelmedi, zaten gönlüm yok, gidiyorum gibi değil. Kapıyı çaldınız, usulüne göre beklediniz. Bir daha çaldınız, beklediniz. Bir daha çaldınız, beklediniz. E zaten cevap verilmiyorsa ya evde yoktur, içeride yoktur veya sizi kabul etmek için müsait değildir. Ama bir insan yani kapıyı çalar, ısrar ederse girer. Yani ilim uzun soluklu bir yürüyüş arkadaşlar. Ne istediğinizi, ne aradığınızı biliyorsanız, yani ne çektiğiniz, ne efendim üstlendiğiniz buna aldırmazsınız. Ama istediğinizin, aradığınızın, talip olduğunuz şeyin ne olduğunu bilmeniz lazım. Kıymetini bilmeniz lazım. İslami ilimlere rağbet yok. İslami ilimlere talep yok. Farklı ilahiyat fakültelerinde altı yüz kişilik kontenjan açılıyor. beş yüzü kız talebe, yüzü erkek. Nerede erkekler? Yarın bu hanımlar mı camilerde imamlık yapacak? Vaizelik yapacaklar? Tamam, onlar da yapıyor ama onların alanı sınırlı. Erkek yok. Müezzin yetişecek, imam yetişecek. Müezzinin de imamın da yani az çok dini bilen insanlar olması lazım. Vaizler olacak, davetçiler olacak, alimler olacak. Nerede bu insanlar? Yok. Sonra daha fazlasını yapmaya gücünüz varsa aza talip olmak. E bu da yani mürüvvetsizliktendir tabiri caizse. Neden daha fazlasını yapabilirken aza talip olasınız? Daha fazlasını yapabileceğinizi, yani dağın ne kadar yükseğine bakarsanız o kadar çıkabilirsiniz. Ama hedefi hemen önünüze koyarsanız takılır kalırsınız o zaman. İslami ilimler maalesef sahibi olmayan, talibi olmayan ilimler bugün. Yani çok az, hele ciddiyetle talep eden çok az. Bunu bir meslek olarak düşünmeyin. Bu dünya ve ahirette büyük makamdır, ünvandır, fazilettir, sevaptır.
Yani ilmin mertebesinde, din ilminin mertebesinin üzerinde başka bir mertebe yok. Bunu bilin yani. Dünya ve ahirette efendim işte riyaset isteyen insan İmam Şafii'nin ifadesiyle yine İslami ilimlere, İslami ilimlere rağbet etmeli. Maalesef bugünkü yani toplum hayatında, bugünkü hayatta bunların çok fazla karşılığı yok. Onun için ümitsizlenmeyin. Önemli değil. Allah kapılar açacaktır. Siz vasıf sahibi olduğunuz zaman ünvanınız hiç önemli değil. Öbürü ünvan taşıyor. Yani omuzları kalabalık veya ünvanları çok ama içte bir şey taşımıyor. Yani sen ünvan taşımıyorsun ama vasfın var. Vasıflı insan muhakkak görülecek, bilinecek, takdir edilecek. Yani Allah için ilim talep ediyorsak, bizim yani ilim talep etmedeki niyetimiz, gerekçemiz buysa, insanlar rağbet ediyor veya etmiyor. Bunun ne önemi var? Ne kıymeti var? İlim bir defa kendi sahibi için de ışıktır. Yani başkasının karanlık bak. Şimdi fener olmasa elimizde yahut efendim işte mum olmasa ışıksız kalırsın. İlim hiçbir zaman sönmeyen bir ışıktır. İlmi böyle bileceksiniz. İlim her şeyden öncedir. Akideden öncedir, amelden öncedir. Fa'lem ennehu la ilahe illallah. La ilahe illallah bile bilinecek bir şeydir. Bilinmesi gereken, öğrenilmesi gereken bir şeydir. Yani ilim benim bazılarımızın gözünde çok kıymetli değil. Böyle zahit insanlar ilimde. Başka şeylere merak sarıyorlar. Ha, kabiliyeti yok, vakti müsait değil, imkanları yok. O tamam. O başka sahalarda hizmet etsin. Ama ümmeti Muhammed'in zeki, kabiliyetli, necip, arkasında aile olan çocukları İslami ilimleri tahsil etmeli. Yani buna, buna şiddetle ihtiyacımız var. Yani bir şeyler bilen insanımız var, hocalarımız var. Ama alim diyebileceğimiz, o makamı dolduracak ve temsil edecek çok fazla insanımız maalesef yoktur. Bu önemli bir şey. Yani bu sizin ciddiyetinizi, disiplininizi gösteren şeylerden bir tanesi. Bir insan küçüklüğünde nasılsa, Allahu alem çoğunlukla büyüklüğünde de öyle oluyor. Yedisinde nasılsa, yetmişinde de öyle oluyor. İbn-i Ataillah diyor ki men lem tekun lehu bidayetun muhrika lem tekun lehu nihayetun müşrika. Parlak bir başlangıç yapmamışsan muhtemelen parlak bir sonun olmayacak. Ama birçok kabiliyetli çocuk bakıyorsunuz lazım olmayan, çok önemli olmayan, çok gerekli olmayan veya birinci derecede gerekli olmayan alanlarda, sahalarda ömür tüketiyorlar. Halbuki bu dünya ahiret sermayesidir. Yani İslami ilimler Ama maalesef şeyimiz yok. Geçen bir hanım bana dedi ki hocam dedi bizim kurslarımızda usulü hadis okutulmuyor. Buna gerek görülmüyor dedi kız Kur'an kurslarında. Bu doğru değil. Şimdi bunu şöyle yapabiliriz. İkiye ayırırız. Bir, cemaati yani cemaate öğretecek, cemaati terbiye edecek bir program yaparız. Orada usulü hadis gerekmeyebilir. Orada ilmihal bilgisi, bazı hadisler, bazı ayetler, dualar, zikirler yeterli olabilir. Ama bir cemaatin başına hoca hanımlar olacak kimseler, onlar usulü hadisi de okuyacak, usulü fıkhı da okuyacak, tefsiri de okuyacak, fıkhı da hadisi de okuyacak, kelamı da okuyacak. Çünkü yani hanımlara özellikle ve birinci olarak onlar konuşacaklar. Onlar hitap edecekler. Erkeklerin hitap etme imkanları, alanları sınırlı. Yani hanımlara mahsus meseleler hocalara soruluyor, erkek hocalara. Erkek hocalar da bilmiyor. Olmaz, doğru değil yani. Çoğu bilmiyor hocaların. Niye? E çünkü kendi meseleleri değil. Çok fazla uğraşmıyorlar da demek ki.